Değerli üreticilerimiz, sağım rutini memeden sütün alınmasıyla ilgili ve meme sağlığının korunması ile ilgili en önemli dikkat edilmesi gereken uygulamaların başında gelmektedir. Siz işletmenizde ne kadar uygun bir sağım rutini oluşturmuş iseniz meme sağlığının korunması ve mastitisin önlenmesi ve mastitisin korunması açısından o kadar doğru uygulamalar yapmış bulunuyorsunuz. Bugünkü programımızda da doğru bir sağım rutininin nasıl olması gerekiyor? Bu uygulamaların meme sağlığına yansımaları nasıl oluyor? Ve bu uygulamalarda yapılan yanlışlıkların bize nasıl mastitis olarak döndüğüyle ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Biliyoruz ki hayvanlarımıza özellikle rasyonunu yaparken bu işletmede hayvanın verim payı ve yaşam payı hesaplandıktan sonra, örnek veriyorum, otuz litre süt verecek bir hayvana siz otuz litre süt verilecek rasyonu yapıp bunu tükettirebilirsiniz. Ve tüketmiş olduğu bu yemden de otuz litre sütü hayvana salgılattırabilirsiniz. Ancak üretmiş olduğu bu sütün memeden alınması da doğru bir sağım rutini ile gerçekleşmektedir. Eğer siz bu üretmiş olduğunuz, bu kadar zahmet verilerek, bu kadar yatırım yaparak üretmiş olduğunuz bu otuz litre sütünüzü doğru bir şekilde almak istiyorsanız sağımhanede de doğru rutinleri, doğru uygulamaları yapmak zorundayız. Yapılan hatalar bize otuz litre yerine yirmi beş yirmi litre gibi süt veriminde düşüklük olarak yansıyacaktır. Bu tür uygulamalar işletmelerimizin karlılığı açısından çok önemli uygulamalardır. Dolayısıyla Ecolife Hygiene olarak sağım rutinine çok dikkat etmekteyiz. Bununla ilgili de sağımhanedeki sağımcı arkadaşlarımızla birlikte yapmış olduğumuz uygulamalar ve onların performansını ve motivasyonunu artıracak rutin uygulamalarımız ve rutin kontrollerimiz bulunmaktadır. Özellikle sağım rutininde işletmemizde oksitosin yönetiminin ne kadar önemli olduğunu sağımcılarımızla birlikte yapmış olduğumuz eğitim programlarında önemini anlatmaktayız. Dolayısıyla bizim buradaki işletmemizin karlılığını artıran ve süt verimliliğini artıran en önemli unsurlar sağımhanedeki bulunan sağımcılarımızın yapmış olduğu uygulamalardır. Biz onların motivasyonunu artırıcı uygulamalar, artırıcı eğitimlerimizle burada önemli ilerlemeler kaydetmekteyiz. Doğru bir sağım rutininin olması gereken sıralama bizim için şudur. Öncelikle ön sağım, Arkasından ön daldırma, arkasından memenin temizlenmesi, silinmesi ve nihayetinde meme başlığının takılmasıdır. Bu rutinin oluşturulmasında işletmenin meme kondisyonları, oksitosin yönetimi, memenin kirliliği, kış aylarının olması küçük nüanslar olarak e, genelde bu sıralamaya bağlı olarak hareket ederiz ama bu saydığım etkenlerdeki değişiklikler sağım rutinlerine küçük nüanslar ve eklemeler ile çözüm üretmeye çalışmaktayız. Sağım rutininin başında bahsettiğim özellikle ön sağım çok önemli bir uygulamadır. Ecolife Hijyen olarak ön sağımı tüm işletmelerimiz için tavsiye etmekteyiz. Çünkü iyi bir ön sağım bizim için sütün indirilmesi ve oksitosin salınımı için önemli bir uygulamadır. Çünkü buzağının emme refleksini en güzel taklit eden bir uygulamadır. Ön sağımda istediğimiz olan konu şu, en az her memenin üç defa sağılmasıdır. Az önce bahsettiğim gibi bu uygulamanın bize vermiş olduğu en büyük fayda ve avantajlarının başında oksitosin yönetiminde, oksitosin salınımında en etkili uygulamaların başında gelmektir. Bir diğer faydası özellikle kış aylarında sağımhaneye gelen hayvanlarımızın kirlilik ve bakteri yükü fazla olarak geldiğinde memelerimizin fiziksel olarak temizlenmesinde çok etkili rol oynamaktadır. Bunun dışında bir diğer faydası özellikle ön sağımın hayvanlarımızda mastitisi ön teşhisinde özellikle sütte olan e, değişikliklerle kesilmiş sütleri görerek mastitisin ön teşhisinde bize önemli fikirler vermektedir. Dolayısıyla ön sağım bizim mastitis yönetiminde vazgeçilmez uygulamalarımızın başında gelmektedir. Doğru bir ön sağımı yaptıktan sonra doğru bir ürünle ön daldırma yapılması gerekmektedir. Bu ön daldırmada e, özellikle klinik mastitlere bağlı, özellikle de E. coli ile ilgili mastitlerin e, önlenmesi açısından ön daldırma önemlidir. İyi bir ön daldırmada kararlı ve düzgün bir köpük yapısının olması gerekiyor. İyi bir ön daldırmada hızlı bir şekilde o bölgedeki bakterileri öldürebilecek etken madde bulunması gerekiyor. Bu etken madde kısa bir sürede meme ucundaki bütün bakterileri öldürmesi gerekmektedir. İyi bir ön daldırmanın memeye bakım yapması gerekiyor. Yapmış olduğu bu bakım memede ağrısız bir sağımın gerçekleşmesini sağlamaktadır. Dolayısıyla özellikle oksitosinin e, salınımını bloke eden ağrı ve buna bağlı stres faktörleri bizim süt almamızı doğrudan etkileyen unsurlardandır. Ayrıca buna bağlı olarak iyi bir ön daldırmada iyi bir temizlik ve kir sökücü özelliğinin bulunması gerekmektedir.
İyi bir kaliteli ürünle ön daldırmamızı yaptıktan sonra bu ön daldırmamızın en az memede otuz saniye kalmasını beklemekteyiz. Çünkü meme ön daldırmada bulunan etken maddelerin memedeki mikropları öldürmesi için belli bir kontak süresinin sağlamamız gerekiyor. İyi bir ön daldırmayı bekledikten sonra memeyi silip, tabi doğru bir şekilde memedeki tüm kirlilikleri alınıp meme ucundaki kirliliklerin de alındığından emin olup nihayetinde meme başlıklarının takılmasıyla ön hazırlık bitmiş oluyor. Biz meme sağlığının korunması ve mastitisle mücadelede memenin ön hazırlığının, memenin ön temizliğinin çok çok önemli olduğuna inanıyoruz. Birçok uygulamamız da ön temizliğin ve ön hazırlığın en doğru şekilde yapılmasını sağlama şeklindedir. Memelerimizin sağıma hazırlanmasında en önemli unsurlardan bir tanesi de oksitosin yönetimidir. Siz ne kadar iyi oksitosin yönetirseniz veya oksitosin salınımını ne kadar düzenli yaparsanız, dolayısıyla memede bulunan tüm sütü o kadar kısa sürede ve doğru şekilde almış bulunursunuz. Ön sağımla sağlamış olduğunuz oksitosin salınımını veya uyarımını belirli süreler içerisinde oksitosini yönetmek zorunda kalıyoruz. Burada biz memeye ön sağımı yaptıktan sonra meme uyarılıp beyinden oksitosinin tekrar memelerdeki, alveollerdeki sütü aşağı indirip sütün indirilmesini sağlayan sürelere uyarak doğru bir rutini sağlamak zorundayız. Biz burada yapmış olduğumuz ön sağımdan sonra meme başlıklarını en az altmış doksan saniye aralığında meme başıyla buluşturmak zorundayız. Sebebi ön sağımla yapmış olduğumuz uyarıdan sonra beyinden salgılanan oksitosin hormonumuz memedeki sütü aşağı indirmesiyle ilgili geçen süre altmış ila doksan saniye aralığındadır. Dolayısıyla biz bu ön temizliği ve ön hazırlığı bu altmış ila doksan saniye aralığında yapıp meme başlıklarını bu sürenin sonunda meme ile buluşturmak zorundayız. Bu uygulamada yapacağımız yanlışlıklar bizim memede bulunan sütü tamamıyla almamızı engelleyici uygulamalardır. Eğer biz bu sürelere uymazsak, daha önce taktığımızı varsayalım, sütün gelmesiyle ilgili ekstra bir vakum uygulanacaktır. Süt daha memeye gelene kadar biz erken taktığımız için memeye ekstra vakum uygulayacağız. Bu da meme başının bütünlüğünün bozulması, meme başında hiperkeratozların oluşmasına neden olayıcı, neden olan uygulamalardır.
Bunun dışında oksitosin belirli bir sürede kanda kaldığı için bizim memeden sütü almamız için aslında belli bir süre aralığı vardır. Bu süre aralığında bir sütü almamız gerekiyor. Meme başlığını bu söylemiş olduğumuz altmış doksan saniye aralığının daha dışında bir sürede buluşturmuşsak eğer, yani meme başlığını geç takmışsak biz eğer, bu oksitosinin kanda kalma süresinden biz daha az faydalandığımız için istediğimiz miktarda sütü alamayacağız. Dolayısıyla işletmemizin toplam sütünde yüzde beş, yüzde onlar gibi kayıplar yaşanacaktır. İşletmenin verimliliği ve karlılığı açısından ve dolayısıyla da meme sağlığı açısından aslında olumsuz bir etkisi olacaktır. Dolayısıyla sağım rutinindeki bu sürelere uymak, özellikle oksitosini iyi yönetmek meme sağlığında çok önemlidir. Sizlere bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın demek istiyorum.